Vallahi lafın bittiği yerdeyiz. Şu anda Üzümlü'nün üzerindeyiz. Üzümlü Barajı'nın üzerindeyiz. Yangın, bırak Üzümlü'yü, şehrin merkezine, Ödemiş'in merkezine inmesi an meselesi. Şu ana kadar dünden beri yapılan yangına müdahale, havadan müdahale, karadan müdahalenin hiçbir anlamı yok. Hiçbir mesafe şu ana kadar kat edemedik. Cayır cayır yanıyor. Ödemiş yanıyor. Şu arkamızdaki gördüğünüz manzaraya baktığınızda olayın vehametini anlayacaksınız. Çaresiziz. Burada bant oluşturulması mı lazım? Dozerlerle önünün kesilmesi mi lazım? Çok daha fazla hava takviyesi mi lazım? Ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Bütün yetkililere sesleniyoruz. Burası Ödemiş'in tamamını kapsayacak kapasitede bir yangın var burada. Akşam rüzgarlarıyla da gittikçe artacak ve şehir merkezine doğru yönelecek. Bunun önünü geçemiyoruz. Geçilmesi de mümkün gibi görünmüyor. Bütün yetkililere sesleniyoruz. Acil çağrımızdır. Sosyal medya aracılığıyla nereye ulaştırabiliyorsak ulaştıracağız. Belediye başkanı olarak yemin ediyorum burada ağlayıp isyan etmenin eşiğindeyiz. Bütün devletimiz, devletimizin bütün kurumları seferber olsun. Bir an önce ne yapabiliyorsak yapalım. Bu önü alınmaz büyük bir felakete dönüştü. Lafın, sözün bittiği yerdeyiz.